Gecenin en karanlık saatinde gökyüzünde tuhaf bir ışık belirdi. Bu ışık, köydeki hiç kimsenin daha önce görmediği türden bir parıltıya sahipti. Renkler sürekli değişiyor, maviden mora, yeşilden altına dönüşüyordu. Herkes uyurken küçük bir kız olan Lila uyanıktı. Çünkü Lila, rüyasında bu ışığı görmüş ve onu takip etmesi gerektiğini hissetmişti. Lila sessizce yatağından kalktı, penceresinden dışarı baktı. Işık ormanın derinliklerinden geliyordu. Lila bir an bile tereddüt etmeden paltosunu kaptı ve dışarı çıktı. Adımları onu köyün dışında bulunan büyülü bir gölete götürdü. Göletin suları ışığın yansımasıyla parıldıyordu. Lila gölete yaklaştı ve suyun yüzeyine baktığında kristal berraklığında bir taşın dibinde yattığını gördü. Kristal göletin tam ortasındaydı ve ona ulaşmak için suya girmesi gerektiğini biliyordu. Fakat suyun derinliği belirsizdi ve Lila biraz korktu. Yine de içinde garip bir çekim hissediyordu. Bu taş ona aitmiş gibi hissetti. Cesaretini toplayan Lila yavaşça gölete adım attı. Sular onun yaklaşmasıyla birlikte tuhaf bir şekilde sıcaklaştı ve kristal ona doğru yüzmeye başladı. Taş suyun yüzeyine çıkıp Lila'nın ellerinin arasına düşüverdi. Onu eline aldığında kristalden çıkan bir ses duydu.
Beni bulduğuna göre artık senin koruyucun benim.
Lila şaşkınlıkla etrafına bakındı ama kimseyi göremedi. Ses kristalin içinden geliyordu. Bu kristal ona koruma ve güç vaat ediyordu. Ancak bunun bedeli neydi? Lila henüz bilmiyordu ama bir şey açıktı. Artık sıradan bir yaşam sürmeyecekti. Lila, kristali avuçlarında sımsıkı tutarak göletten çıktı. Kristal, avuçlarının içinde hafifçe ısınmıştı ve bu ona güven veriyordu. Ormanın derinliklerinden gelen rüzgarla ağaçların yaprakları hışırdarken, Lila kendini daha önce hiç hissetmediği kadar güçlü ve cesur hissetti. Tam o sırada gökyüzünde yıldızlar aniden sönükleşti ve her şey zifiri karanlığa büründü. Lila, kalbinin hızla çarptığını hissetti. Karanlığın içinden bir ses yankılandı.
Kristali bulan kişi onu kullanmayı bilmezse büyük tehlikeyle karşılaşır.
Lila karanlığa doğru seslendi.
Bu kristali nasıl kullanacağımı bilmiyorum ama öğrenmeye hazırım. Bana ne yapmam gerektiğini söyle.
Ses bir an için sustu, ardından daha yumuşak ve bilgece bir tonda konuştu.
Bu kristal yalnızca en saf kalbe sahip olanları korur. Onun gücünü anlamak için önce kendini keşfetmelisin. Gözlerini kapat, kalbine odaklan ve kristali tutarken ne hissettiğini dinle.
Lila sesin dediğini yaptı. Gözlerini kapadı, derin bir nefes aldı ve kristali kalbinin üzerine koydu. O an kristalin içinde bir enerji dalgası hissetti. Bu enerji onun tüm bedenine yayıldı ve zihninde bir dizi görüntü belirdi. Görüntülerde köyünde tehlike altında olan insanları, karanlık bir gücün yaklaşmasını ve kendisinin bu karanlıkla savaşması gerektiğini gördü. Kristal ona bu gücü verecekti ama karşılığında Lila'nın cesur ve fedakar olması gerekiyordu.
Gözlerini açtığında yıldızlar tekrar gökyüzünde parıldıyordu. Lila, kristalin içindeki gücü hissediyordu. Artık sıradan bir köylü kızı değildi. O, karanlığa karşı köyünü koruyacak olan kişiydi. Lila, kristali göğsüne bastırarak yola koyuldu. Köyüne dönmeli ve bu yaklaşan tehlikeye karşı hazırlıklı olmalıydı. Lila, kristalin gücünü nasıl kullanacağını bilmiyordu ama içinde bu güçle ne yapması gerektiğini öğrenme isteği vardı. İlk adımını attığında kristal ona yol gösteriyor gibiydi. Bu gece Lila için sadece bir başlangıçtı. Karşılaşacağı tehlikelerle yüzleşirken hem kendisini hem de kristalin gerçek gücünü keşfedecekti. Lila, ormanın karanlık yollarından geçerek köyüne doğru ilerlerken kristal onu sıcak tutuyordu. Yolun her kıvrımında içindeki cesaret artıyor ve köyünü koruma arzusuyla dolup taşıyordu. Fakat bir yandan da içinde bir huzursuzluk vardı. Bu karanlık güç kimdi? Ne istiyordu ve Lila'yı neden hedef almıştı? Köyüne yaklaştığında gecenin sessizliği yerini hafif bir uğultuya bıraktı. Rüzgar tüyler ürpertici bir şekilde esmeye başladı ve Lila, köy meydanına adım attığında herkesin evlerine çekilmiş olduğunu gördü. Sokaklar bomboştu. Sanki köy bir hayalet kasabaya dönüşmüştü. Lila, kalbinde bir ürperti hissetti. Bir şeylerin yanlış gittiğini anladı. Kristali avuçlarında daha sıkı tutarak meydanın ortasına ilerledi. Tam o sırada karanlığın içinden gölgeler belirmeye başladı. Bu gölgeler insan formunda olsalar da gözleri karanlıkta yanıp sönen kırmızı ışıklar gibi parlıyordu. Lila, bu varlıkların ne olduğunu anlamaya çalışırken kristal avuçlarının içinde hafifçe titreşti. Bir anda gölgelerin içinden biri öne çıktı. Onun lideri olduğu belliydi. Diğerlerinden daha büyük ve güçlü görünüyordu,
Sen kristalin yeni sahibi misin?
diye hırladı karanlık varlık.
Evet, bu kristal benim ve onunla köyümü koruyacağım.
Gölgeler Lila'nın bu sözleri üzerine hafifçe geri çekildi. Ancak liderleri alaycı bir şekilde güldü.
Bu kristalin gerçek gücünü biliyor musun, küçük kız? Yoksa sadece boş bir umutla mı hareket ediyorsun?
Lila bu meydan okumayı kabul etti. "Kristalin gücünü öğreniyorum ve ne olursa olsun köyümü koruyacağım," dedi kararlılıkla. Tam o sırada kristal parlamaya başladı. Lila'nın cesaretiyle güçlenen bir ışık yayarak gölgeleri geri püskürttü. Ancak gölgelerin lideri bu ışığa karşı koyarak Lila'ya doğru bir adım attı. "Kristal güçlü olabilir ama senin içindeki karanlıkla baş edebilir mi? Bir sınavla karşı karşıyasın küçük kız. Eğer başarısız olursan bu köy ve senin kaderin mühürlenecek." Lila içinde bir karanlık olup olmadığını sorgulamaya başladı. İçindeki korkular, kaygılar yüzeye çıkmaya başlamıştı. Fakat hemen kendini toparladı.
Ben karanlıktan korkmuyorum. İçimdeki ışık bu kristalin gücüyle birleştiğinde her türlü karanlığı yener. Lider, Lila'nın bu sözleri karşısında durakladı. O an gökyüzünden parlak bir yıldız kayarak Lila'nın üzerine bir ışık hüzmesi gönderdi. Kristal bu ışığı emdi ve ardından büyük bir güç patlamasıyla gölgeleri tamamen yok etti. Lider, çaresiz bir çığlıkla kaybolurken Lila'nın ellerindeki kristal sönükleşti ancak hala hafif bir parıltıyla yanıyordu. Köy tekrar sessizliğe bürünmüştü ama bu kez huzurlu bir sessizlikti. Lila, kristali göğsüne bastırarak derin bir nefes aldı. Görevini başarmıştı fakat bu sadece başlangıçtı. Kristalin gücünü tamamen anlamamıştı ama köyünü kurtarmak için gereken cesareti ve inancı bulmuştu. Lila artık sadece sıradan bir köylü kızı değildi. O, köyünün koruyucusuydu ve kristal, onun sadık yoldaşı olarak kalacaktı. Ama bu yolculuğun bitmediğini biliyordu. Yeni maceralar, yeni sınavlar ve keşfedilecek yeni güçler onu bekliyordu.